Arkadaşlar hoş geldiniz. İşte dünyanın bir numarasıyla dünyanın iki numarası karşılaşıyor. Bu adamlar sakızına bile maç oynasalar izlemek istersiniz gerçekten. Ve bu karşılaşmada Magnus Carlsen'in pek oynayısı yoktu. Ama yine de bu karşılaşmanın iyi olduğunu söyleyebilirim. Norveç Chess ekibine gerçekten teşekkür etmek lazım. Çünkü koydukları bir kural sayesinde bu karşılaşma birazcık daha zevkli hale geliyor. Şimdi bir psikolojik olarak tekrardan bir arka plana bakmamız lazım. Magnus Carlsen dün çok kolay bir kazanç konumda istediklerini yapamadı ve sonrasında da Gukesh'e kaybetmiş oldu. Ve oradan sonra kendisine çok kızdı Magnus Carlsen ve o olay yaratacak masaya vurma hamlesi geldi ve masaya vurduktan sonra da bütün taşları devirdi ve sonrasında terk etti. Şimdi o psikolojiden sonra ertesi gün bu karşılaşmada hemen hızlıca berabere yapıp masadan kalkmak istiyordu ve 10 dakika süre harcadı sadece. Hızlı bir berabere varyantı seçip bütün taşları değişip berabere yaptı. Ama Norveç Chess'in bir kuralı var. Eğer siz hızlı da berabere yapsanız, uğraşıp da berabere yapsanız bir daha gelip tekrardan oynamanız lazım. Çünkü bir tarafın kazanmasını istiyor kesinlikle Norveç Chess ve bu karşılaşmada Magnus Carlsen'in 10 dakikası, Hikaru Nakamura'nın da 7 dakikası var ve böyle bir karşılaşmada da tabii ki siyahların hem ikinci hamleyi yapma dezavantajı hem süre olarak dezavantajı var ama şöyle bir avantajı var. Eğer berabere bitirmeyi başarabilirse Hikaru Nakamura oyunu kazanmış sayılacak. Güzel bir sistem gerçekten eşitlik bozma adına. <clears throat> Şimdi Magnus Carlsen D4 D5'in ardından C4 ile beraber oyuna devam ediyor. D5'e bir baskı. C6 ile beraber Slav savunması. At F3, at F6'dan sonra at C3 ve burada Hikaru Nakamura C4'teki o piyonu almaya karar verdi. Ve o piyona aslında yani eğer belki beyazlar işte A4 hamlesini oynarsa belki de o piyona hiç tutunmadan devam edecek. Ama burada D çarpı C4'ten sonra beyazlar G3 hamlesini oynadılar ki bu sistemi Carlsen gerçekten oynamayı seviyor. Dünya şampiyonluk maçında da bunu çok fazla oynadı. O yüzden burada da belli tuzakları da hakim, hatta bazı tuzakları da bu karşılaşmada denemiş olacak. G3'ten sonra B5 ile beraber siyahlar C4'e tutunmuş oldu. Fil G2, tabii ki ilerleyen zamanlarda at E5 devamında C6'ya büyük bir baskı gelecek. E6'dan sonra kısa rok ve fil B7 ile beraber o baskı tutuluyor. Şimdi siyahlar ne yaptılar? <clears throat> Burada belki de o C4'e tutunarak hani iyi bir iş yapmamış gibi gözüküyor ama piyon piyondur mantığı var ve amaçlardan bir tanesi de ilerleyen zamanlarda A6 ile burası savunulacak ve doğru bir zamanda da C5 sürmeyi başarabilirse hem piyon almış olacak, hem vezir kanadında alan kazanmış olacak, hem de taşlarını doğru bir şekilde dizmiş olacak. O yüzden beyazların acilen bir şeyler yapması lazım. O acil bir şeyler at E5 tabii ki. Şimdi at E5 bir kere siyahların şöyle bir yapısını bozuyor. Fil burada tabii ki C6'ya tutunmaya devam edecek.
At C6'ya tutunmaya devam edecek. Dolayısıyla siz burada çok güzel bir alan kazandınız. Hem merkeze taşlarınızı güzel yerleştirdiniz hem de siyahlar taşlarını çıkamıyorlar. O yüzden burada siyahlar vezir C8 oynadılar ve hem B7'yi savunmak için güzel ilerleyen zamanlarda C5 oynamak adına hem burada aslında C6'ya tutundunuz ve at D7 oynayabilirsiniz. Ve böyle bir durum aslında siyahlara belki bir tane tempo eksiltecek bir hamle yaptırdı ama konumu hala güzel bir şekilde tutabiliyorlar. Şimdi beyazlar tabii ki vezir kanadındaki bu durumlardan rahatsız. B3 oynadı ve hemen buraları kesecek. Eğer C çarpı B3'e oynarsanız A çarpı B3 ve oyuna böyle devam etmek beyazlar için gayet normal. Çünkü taşları çok gelişmiş durumda. Bir tane piyon feda etmesi o kadar da büyük bir sorun değil. Bir öksürük molası vermem gerekiyor. Nedense yani yaza giriş yaptık ve sesim pek iyi değil. B3'ten sonra bir B4 hamlesi geldi ve B4 hamlesini de bilgisayar çok fazla beğenmedi. Ama insancıl olarak da buraya baktığımız zaman B4 gayet normal duruyor. At A4, at A4 her ne kadar C3'ten iyi bir kare olmasa da aslında ilerleyen zamanlarda çok iş yapmış olacak. Atın C5'e bakması C5 sürüşünü engellemek adına da gayet güzel gözüküyor. <clears throat> Şimdi C3 hamlesi geldi. C3 ile beraber tabii ki o piyonlara tutunmayı başarabilirse siyahlar tabii ki C3 ile beraber hem geçer elde etmiş olacak hem de o geçer çok ilerlemiş olacak. Ama böyle bir şey yok tabii ki. A3'te orayı parçalayacak. At B7'ye AB4, fil B4'ten sonra C3'e fille tutunmaya devam etti. Ama onun karşılığında da Magnus Carlsen bir tane fil A3 oynuyor. Hem C3'ü zayıflatmak için güzel hem de bu çaprazda bir şeyler elde etmiş olacak. Bu böyle devam ederse bu videoyu herhalde sonlandıracağım. Bakalım bu video size ulaşacak mı? <clears throat> Fil A3'ten sonra A5 ile beraber B4'e tutunmaya devam etti. Amaç tabii ki fil B4 alınırsa AB4 oynamak ama Magnus Carlsen'in inanılmaz bir fikri var burada. Yani inanılmaz gerçekten ve Magnus bu hamleye bayağı bir düşündü. Yaklaşık 2,5 dakika harcadıktan sonra Magnus Carlsen inanılmaz bir at fedası yapıyor. At C3 ile beraber. Şimdi ilk bakmamız gereken hamle fil çarpı C3 ile beraber burada oradaki atı alırsanız neler olacak? Siyah karelerde ilginç işler oluyor. Rok atılamayacak ve at C4 ile beraber ver at D6 şahı ve vezir diyecek. O yüzden <clears throat> buradan bir kaçmak lazım. Vezir B8 ile kaçılacak. Başka bir hamle yok. At D6, şah geldi buraya. At çarpı F7, şah E8 gelirse bir de at D6, şah D8 gelirse bir tane kale C1. Hala at F7'yi burada tutuyoruz tabii ki. Eğer tabii ki böyle bir şey oynanırsa at B7 ve devamında kale düşecek. O yüzden bu oynanmıyor ve aynı zamanda C3'te istekte dikkat etmek lazım. Buradan kaçmanın yolu belki Hani böyle bir şey olabilir mi? Ona da kale C3 gelecek. O da olmuyor. Zaten fil B4 ile beraber buradan kaçsanız en kötü ihtimalle fil B4, A B4 ve at F7 olacak. Oo, at B7'yi öneriyor bilgisayar bir de. At F7 ile evet diyor, buradaki kaleyi alabilirsin ama daha da iyisi buradan sonra fil C6 ve vezir bir yere kaçtıktan sonra da fil A8 ve bu oyunun sonunun beyazlara iyi olduğunu söylüyor. Ama yine de hani bilmeden oynaması zor bir hamle. Yani bu muhtemelen hazırlık diye tahmin ediyorum. Hazırlığını hatırlamaya çalıştı ve at C3 ile beraber vezir feda etti. Çünkü pardon, at feda etti. Çünkü konuma baktığımız zaman iki ata bir kale. Tabii piyonlar da var ama beyazların konumunun aktif olması ve şahın rokunun bozulmuş olması ve gelişemeyecek olması da Magnus'u bu fedaya iten şey oldu. Hala daha oynaması o kadar kolay değil ama vezir D2 B4 alacak ve devamında buradaki konumu kazanıyor diyor bilgisayar. At C3 harika oldu. At C3'ten sonra kısa rok hamlesi geldi. Hemen. Hemen yani burada. Çünkü D6 karesi korkunç duruyordu. Fil çarpı B4, A çarpı B4, bir tane at D7, at D7 ve tekrardan at A4'e geldi. Şimdi hem C5 sürerken işte birkaç kere düşünmesi lazım. Çünkü C5'e alıyorsunuz alıyorsunuz ve C5 boşta kalıyor. Ve aynı zamanda B4, yani B4'ün de düşme ihtimali var. Vezir D2'den sonra burada tabii ki B4 istekte kalacak. C5 hiçbir zaman yok. O yüzden beyazların konumu gayet rahat olduğunu söyleyebiliriz. Piyon sayısı eşitlendi. Yani Hikaru Nakamura o C4'teki piyonu alıp tutmaya çalışırken bir anda aslında hem eşit piyonda kaldı hem de baskılı bir konumda kaldı. Baskı yediği bir konumda kaldı. <clears throat> Fil A6 o çaprazda daha çok beğendi. Vezir D2, ver B4'ü E2'yi tutmaya devam ediyor. Fil B5 hamlesi geldikten sonra kare FC1, gördüğünüz gibi C6'ya bir baskı var, o yüzden fil A4 alınamayacak. Kale A6 hamlesinden sonra E3, D4 tutulduktan sonra da vezir A8'e rahatça bir vezir B4 hamlesi geldi ve Magnus Carlsen bir piyon öne geçti. Tabii ki bu sefer belki kendisinde baskı hissediyor ama hala daha C6'ya baskı var. Doğru bir şekilde taşları dizip atı C5'e atabilirse bu oyunu rahatça kazanacak. <clears throat> At B6 güzel. A4'e baskı yapılıyor. Oradaki piyon alınırsa tabii ki devamında belki C6 piyonu düşecek. Ama şunu da söyleyebiliriz. Kale bir yere gidemiyor. Çünkü gördüğünüz gibi A çarpı A4, B çarpı A4'ten sonra kale çarpı A4 ile birlikte siyahlar bu oyunu çok güzel bir şekilde aslında beraberliğe kavuşturacak. Kale C5 hamlesi geldi. Kale C5'ten sonra at D5 ve fil çarpı D5, E çarpı D5'ten sonra kale C, C1'e geri döndü. Çünkü burada oynanılacak çok da fazla hamle yok. Vezir D2 hamlelerden bir tanesi ama tabii ki aklımızda muhtemelen fil çarpı A4 hamlesi var. B çarpı A4 ya da kale çarpı A4'ten sonra kale çarpı A4, B çarpı A4, vezir çarpı A4 Ve bu oyunu berabere acaba tutabilir mi diye merak etmiş olabilir. Ama yine de Magnus'un bu konumu çok rahat bir şekilde oynayabileceğini biliyoruz. Kale C C1 hamlesi geldi. H5'in ardından H4 ve kale E8'den sonra da vezir C3 ile beraber buralara baskıya devam ediyor. Amaç belli oldu. Kale C1'e çekildi. A1'i tutmak istedi. Vezir C3'e çekildi. A1'i tutmak istedi ve artık burada atı bir yere atacak ve oyunu C5 karesinden kazanmış olacak. Çünkü şu konuma baktığımız zaman burada değiştiniz değiştiniz değişmediniz. Muhtemelen fil at oyun sonunda burada beyazların büyük bir avantajı olacak. Çünkü doğru bir zamanda zaten bu at hem C5'te çok güzel kalacak hem de B5'teki fili bir şekilde kesip oyunda daha aktif kalacak. Vezir C8 hamlesi geldi ve at C5. Şimdi Magnus tam olarak dediğimizi yaptı. Kafasındaki planı uyguladı ama bilgisayar bunu beğenmedi. Muhtemelen bir daha sorsanız bir daha at C5 oynar. Çünkü kale çarpı A1, kale çarpı A1'den sonra bu konum gayet güzel duruyor. Fakat Vezir C8'in sinsi hamlelerinden bir tanesi aslında şah kanadına bakabilecek olması ve Hikaru Nakamura G5 ile beraber bir tane piyon fedası yapıyor ve piyon fedasından sonra vezir G4'e ya da H3'e gelecek ve buraları karıştıran Hikaru Nakamura oyunu şah G7 kale H8'de acaba bir de kazanabilir mi? <clears throat> Devam ediyoruz. HG5 alındı. Hemen H4. E4 oynandı ki vezir buraya bakabilsin diye. D çarpı E4'ten sonra burada vezir E3 oynamak lazım. Vezir G4'de de vezir F4 oynamak lazımmış. Ama kale E1 hamlesi geldi. Kale E1'den sonra vezir G4'e vezir E3, HG3'e de FG3 oynandı ve şah kanadında olan biten sebebiyle aslında sizin atı oyunda tutmanız, C5'e yerleştirmeniz hiçbir anlam ifade etmedi. Şah G7 harika bir hamle. Şah G7'den sonra kale buradan gelecek ve H hattında inanılmaz şeyler olacak gerçekten. Ve şah G2'ye gittikten sonra da kale H8 hamlesiyle beraber inanılmaz şeyler aslında olmuyormuş. Bilgisayar onu bize söylüyor ama en azından vezirin H3'e indiği ve devamında şahın burada saklanamadığı birçok konum var. O yüzden beyazlar dikkat etmek zorundalar. Şimdi burada <clears throat> normal hamle vezir F4'müş. Vezir F4'te G5'i bırakmadan gel vezirleri keselim diyorsun ve vezir H3'e giderse de sakin sakin şah F2 oynuyorsun. Bunu ben kabul etmiyorum. Çünkü bu gerçekten oynaması çok zor bir hamle. Yani bulmak mümkün değil. Ve burada Magnus Carlsen tabii ki vezir E4 oynadı. Şimdi bir farklılık var. Vezir H3'e gittiğiniz zaman artık şahın E4'e gitme ihtimali var ve şah F2'den kaçmayı denemeyecek. Çünkü şah B3 ve devamında şah burada güzel bir şekilde saklanabiliyor. Vezir E4'ün öyle bir önemi vardı. O yüzden Hikaru Nakamura'ya bilgisayar diyor ki sen sakin sakin vezir G5 oyna. Bu konumu da böyle bir şekilde berabere bitirmeye çalış.
Ama Hikaru Nakamura arka taraflardan bir şeyler hesapladı. Ver dedi vezir H3'te şahı. Şah F3'e gittikten sonra inanılmaz bir fil F1 hamlesi buldu. Fil F1 ile birlikte fil G2 oynayacak ve şiş atacak. Ama tabii ki beyazlar burada en kötü ihtimalle şahı kaçabiliyorlar ya da vezir E5 oynayabiliyorlar. Ve Carlsen burada fantastik bir şah F4 oynadı. Yani şahı yine Gukesh karşılaşmasındaki gibi merkeze doğru ilerletmeye devam ediyor. Ve bu şah burada gerçekten çok zor durumda kalabilir. Ki Hikaru Nakamura bir çakallık denedi ve buradaki fili bırakmayı tercih etti. Vezir H2 oynadı. Şimdi vezir H2'den sonra eğer siz kale F1 oynarsanız kale H4 alınamıyor. Çünkü açmaz var. Şah bir yere gittikten sonra da burada kale çarpı E4 hamlesiyle beraber vezir kaybı oluyor. O yüzden bir tane ara bir vezir E5. Şah G8'e gittikten sonra basitçe kale F1. Artık kale H4 oynasanız da pek bir anlamı yok. Çünkü şah E3'e kaçıyor ve her şeyi tutabiliyor burada beyazlar. Dolayısıyla vezir G2 ile bir tane F1 istedi. Ama istemesi kale A1'e sebep oluyor. Ve kale A1'den sonra gördüğünüz gibi artık matlardan mat beğenecek beyazlar. 9 hamlede mat var. Yapacak çok fazla bir şey yok. Bir tane vezir D2 denenebilir mi? Denenebilir. Ama sonrasında şah F5'te de şah G4'te de mattan bir şekilde, yani daha doğrusu şahlardan bir şekilde kaçıyor. Ve sonrasında da oyun, hatta şöyle diyelim, buradan sonra da artık şah çekebilecek bir durumda kalmıyor. Vezir E2, vezir D kapalı. Bir tane F5 oynayabilir belki ama GF6'dan sonra da şah F5'ten sonra da oyun zaten kazanca çıkıyor. <clears throat> Magnus Carlsen güzel bir at C3 fedası yaptı ve sonrasında ise eşit konuma getirmesine rağmen Hikaru Nakamura devamında tam olarak Magnus Carlsen'in aslında o sakin oyunuyla bitirişini görmüş olduk. Sesim tam olarak iyi olmadığı için belli yerlerde istediğim reaksiyonu vermemiş olabilirim. Kusura bakmayın gerçekten ama bu karşılaşmada varken de sizlere anlatabilmek istedim. Bir kusurum olduysa affola. Yeni videolarda daha enerjik olmak sözüyle birlikte kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.